Tekrar yeni bir videoyla selamünaleyküm arkadaşlar. Bu tarz videoları görenler akıldan uzak görüyor fakat ben onlara diyeceğim ki akıldan uzak görünce ne kazanırsın? Akıla yakın görünce ne kaybedersin? Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var. Ayet kün feyekün diye içinde bir kelime geçiyor. Ol der, o da oluverir. Dolayısıyla arkadaşlar hiçbir şey imkansız değildir. Her şey Allah dilerse mümkündür. Bize düşen sadece kendi görevlerimizi layıkıyla yapmaktır. Şimdi hala da inanmayacak olanlar varsa tabii ki ayrılabilirler. Ama bakalım bu arkadaş, bu hocamız ne diyor diye düşünen olan varsa da buyurun arkadaşlar, videoya geçiyoruz. Bismillah, başlıyoruz. Arkadaşlar bugün on dokuz Mayıs Pazartesi. otuz bir Mayıs'ta Cumartesi, bir Haziran Pazar ve bildiğimiz gibi on beş Haziran L G S yine Pazar. O halde arkadaşlar bugünden saymasak bugünü yirmi Mayıs'tan başlasak on dört Haziran'da dinleme olarak sayarsak o zaman on üç Haziran'da dahil olaraktan toplam şu an elimizde yirmi beş net gün var arkadaşlar. Dolayısıyla şu anki çektiğim videoyu yirmi üç Mayıs'tan önce izleyen herkes istisnasız bu programı baştan sona uygulayabilir demiş olayım ve devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğimiz gibi yirmi, yirmi, yirmi Türkçe matematik fen bilimlerinden çıkıyor. on, on, on din kültürü, inkılap ve İngilizceden çıkıyor. Toplam doksan soru. Arkadaşlar bu yirmi, yirmi, yirmi sorunun ağırlıkları dört iken şu onar soruların ağırlıkları bir. Yani dört tane İngilizce sorusu bir tane fen bilimleri sorusuna ancak yetişebiliyor. Dolayısıyla bizim önem vermek istediğimiz yer burası ama burayı da asla önemden arttırmayacağız arkadaşlar. O halde dört yüz puan için neler yapmamız gerektiğine bakalım hep birlikte arkadaşlar. Arkadaşlar kaba taslak ama net bir şey söylüyorum ki Türkçe, matematik ve fen bilimleri ister Türkçeyi çok iyi bil, ister matematiği, ister feni, isterse üçünü de eşit oranda bil. Ben onu karışmam. Toplamda kırk iki neti çıkarman gerekiyor. Aynı şekilde din kültürü, inkılap ve İngilizceden de isterse İngilizce hiç bilme fark etmez. İsterse de hepsini yarı yarıya bil, ortalama bil. on sekiz neti çıkarman gerekiyor. Eğer benim dediğimi hedeflersen kesinlikle dört yüz puanı geçmiş olacaksın inşallah arkadaşlar. Dolayısıyla taktiğimiz budur. Türkçe, matematik, fen bilimleri. İsterse Türkçeyi yirmi yap, matematiği yirmi yap, feni iki yap. İsterse Türkçeyi on beş, otuz, kırk beş şeklinde hepsini on dört net falan yap. İstersen Türkçeyi on sekiz, matematik on dört, fen on dört, on üç falan yap. İste yani senin kendi durumuna göre. Ben sana yol gösteriyorum. Türkçe, matematik ve fen bilimlerinden toplam kırk iki netin olması gerekiyor. Din kültürü, inkılap ve İngilizce netlerinden toplam on sekiz olması gerekiyor. Evet, bunu yaparsan dört yüz puanı geçiyorsun. Yol haritamız bu arkadaşlar. Peki bu yol haritasının ayrıntılarına nasıl erişeceğim ben?
Arkadaşlar bam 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 falan yok. Taktik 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 var. Şimdi o taktiğin ayrıntılarına başlayalım. En başta bize gereken bir şey var arkadaşlar. Sadece bir şey var. Başka da hiçbir şey yok. Onu da gösteriyorum. Evet. Bize gereken şey tam olarak bu. Hocam domatesin ne alakası var ders çalışmayla? Çok alakası var, çok alakası var, çok alakası var. Domatesin İtalyancasını bir araştırın arkadaşlar. Pomodoro diye göreceksiniz. Bunu da zaten duymuş olmalısınız. Bizim şu an bu hedefimize ulaştıracak en güzel yöntem Pomodoro olacaktır. Onun ayrıntılarını hemen sizinle paylaşıyorum. Evet arkadaşlar, bir domates çizdim. Kabataslak tabii ki. Bir domates yirmi beş dakika artı beş dakikada mola. yirmi beş dakika ders, beş dakika mola, bir domates yapıyor. Bu domateslerden bizim elde etmemiz gereken üç tane olabilir veyahut dört tane olabilir. Bu üç veya dört, dört domatesden sonra arkadaşlar bir adet uzun bir molamız olacak. Nasıl, nasıl, nasıl? Şimdi ben yirmi beş dakika hiç başka şeyle ilgilenmeden ders çalıştım. Sonra saatim çaldı. beş dakika mola verdim. Birincisini tamamladım. Ondan sonra moladan sonra tekrar yirmi beş dakika hiç başka şeye bakmadan tekrar ders çalıştım. beş dakika mola verdim. İkinci pomodorom, ikinci domatesim tamamlandı. Tekrar yirmi beş dakika ders çalıştım. beş dakika kısa bir mola verdim. Kısa mola diyelim buna. Kısa bir mola verdim. Bu şekil üç defa çalıştım. Bunu dilersem o kısa moladan sonra bir adet daha çalışırsam dört tane çalışmış oluyorum. Eğer çalışmazsam kısa molayı vermek yerine uzun mola vermiş oluyorum. Bu uzun mola ne kadar olabilir? Senin isteğine bağlı. otuz dakika olabilir. kırk beş dakika olabilir. bir saat olabilir. Bu mola uzun bir mola olacak. otuz, kırk beş veya bir saat. Bizim derdimiz şurası arkadaşlar. Bizim derdimiz burası. Peki burası derken neyi kastediyoruz? Bizim eğer çalışmamız gereken ders üç pomodoroluk bir ders olması gerekiyorsa biz yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş, bir buçuk saatte bir uzun mola vereceğiz. Eğer çalışmamız gereken ders dört pomodoroluk bir ders olması gerekiyorsa yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş. dört defa yirmi beşlik çalıştıktan sonra bir uzun mola vereceğiz. Peki bunları biz neye göre ayarlayacağız? Bunları biz kendi durumumuza göre ayarlayacağız. Peki nasıl arkadaşlar? Evet, sabah saat yedide hazırız, okula gidiyoruz. Bunu biliyoruz arkadaşlar. Öğleden sonra saat on beşe kadar okuldayız pazartesi hariçleri. Pazartesi günü ise on altıya kadar okulda olmuş oluyoruz. İşte arkadaşlar beni ilgilendiren bu Pomodoro kısmı tam olarak saat on beşten ve on altıdan sonra gerçekleşmiş olacak. Arkadaşlar daha önceki videolarımda da dediğim gibi eğer kendi programın varsa bu Pomodoro'yu kendi programına göre uyarla. Ona zaten bir diyeceğim yok. Benim şu an size vermeye çalıştığım bu taktikler kendi özel programımı içerdiği için ben sizlere yardımcı olmak adına bir program hazırladım. Onu sunuyorum şu anda.
Evet, programımın birinci aşaması şu olacak arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ben bir yandan da her gün bir ayda L G S konsepti adı altında videolar oluşturuyorum. Bu videolar en fazla otuz dakika olacak arkadaşlar, onu söylemiş olayım. Birinci aşamamız bu videoyu izlemek. Ya okuldan saat on altıda bile çıksan bu videoyu izlemekle beraber saatinin on altı otuza gelesiye kadar senin her noktadan hazır olacağını düşünerekten biz birinci pomodorumuzu on altı otuzda başlatmış olacağız arkadaşlar. Dolayısıyla bu pomodorumuz eğer bizim üç pomodoroluksa on sekize kadar sürecek. dört pomodoroluk ise ise on sekiz otuza kadar sürmüş olacak ise ise on sekiz otuza kadar sürmüş olacak. Arkadaşlar ister on sekize kadar sürsün, ister on sekiz otuza kadar sürsün. Birinci pomodorom, birinci olasılığım benim bu olmuş oluyor. Her iki durumda da ben on dokuza kadar dinleneceğim arkadaşlar. Uzun bir dinlenme sağlamış olacağım. Sonra saat on dokuzda yine aynı şekilde ister üç pomodoroluk isterse de dört pomodoroluk bir programa daha başlayacağım. Her iki şekilde de saat yirmi bire kadar pomodorolarım, pomodorolarım bitmiş olacak arkadaşlar. Peki bittikten sonra yirmi birden sonra ne yapacağım? Onu da şöyle belirteyim. Türkçeden otuz tane paragraf sorusu çözeceğim. Sonra da en geç, en geç, en geç saat yirmi ikide yatacağım arkadaşlar. Yatmış olacağım, yatağa girmiş olacağım. Hadi hadi bilemedik. Esneklik koyalım. yirmi iki otuz kesinlikle. Yani yirmi iki kesinlikle, fakat bazen olur ya insanın günü gününe uymaz, bir şeyler olur. Biz yani programımızı yirmi ikide bitireceğiz. Fakat olmadı. Hadi yirmi iki otuzda bitmiş olacak. Peki ben yemeği ne zaman yiyeceğim hocam? Pomodorolardan önce yiyeceğim veyahut, veyahut da Pomodoro molalarında yiyeceğim arkadaşlar. Tabii ki uzun molalarda yemiş olacağım. Peki ben namazımı nasıl kılacağım? Pomodoro'dan önce kılınacak olan ikindi namazımız, Pomodoro molalarında da akşam namazımız, Pomodoro'dan en sonda da bildiğimiz yatsı namazımızı kılıp yazı yatabiliriz. Veya yine Pomodoro uzun molalarında yatsı namazımızı kılabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde. Peki Pomodoro'ların mantığı ne olacak? Arkadaşlar biraz önce dedik ya Türkçe, matematik ve fen bilimleri en ağırlıklı olandır. Türkçemizi yatmadan önce paragraf olarak otuz tane paragraf sorusu çözeceğiz demiştik zaten. Türkçeyi öyle halletmiş olacağız. Matematik ve feni ise birinci Pomodoro veya ikinci Pomodoro topluluğunda halletmiş olacağız. Peki bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? İster matematiği birinci Pomodoro'ya koy, ister feni birinci Pomodoro'ya koy. İster matematiği üç Pomodoroluk yap, ister feni dört Pomodoro veya üç Pomodoro. İkisini de dört yapabilirsin, ikisini de üç yapabilirsin. O günkü senin durumuna göre bunu ayarlayabilirsin. Ben o yüzden esnek yapmak istedim. Ama çalışacağımız konuları nasıl belirleyeceğiz diyoruz soru olarak. Arkadaşlar çalışacağınız konuları bir, Okul rehberlik öğretmeninize program hazırlatabilirsiniz. Ama ben şu an kendi programımı uyguladığım için ben size kendi programım üzerinden direktif, yani yöntem, yönerge vermeye çalışacağım. Bunun için de arkadaşlar benim kanalımda her gün en fazla yarım saat yayınlanacak olan bir ayda L G S videolarını içerisinden o konuyu seçmiş olacağız. Bildiğiniz gibi o videoları ben her gün bir sonraki ünite şeklinde hazırlıyorum. Yani dolayısıyla o videoları biz her gün izlesek, bugünden itibaren başlasak, her gün o videoları baştan sona izlesek aslında bütün derslerden, bak İngilizce, inkılap hepsi dahil diyorum bunu. Bütün derslerden baştan sona iki üç defa bir ayda yani bütün konuları bitirmiş olacağız. Dolayısıyla sen o videoya göre gidersen, yani ders çalışırken, konu çalışırken o videoda anlatılan konuyu eğer kendin çalışmayı istersen arkadaşlar bu işi yani otomatikmen yapacaksın. Yani sen bugün ne çalışacağım diye kendi kendini yormana gerek yok. Zaten yarım saatlik süreçte ne yapacak demiştik arkadaşlar. Yarım saatlik süreçte nereye koymuştuk onu? He, birinci aşamaya bunu koymuştuk. Şu yarım saatlik süreçte demiştik arkadaşlar. Birinci aşama şu yarım saat, e, yarımşar saatlik süreçte benim videomu izlemen gerekiyor. Bu dersi, bu yani bu iki ayda L G S konseptini yapabilmen için bu yarım sa-, yarım saatlik videoyu, yani bunu çok uzattım, özür dilerim arkadaşlar, izlemen gerekiyor. Şimdi tekrardan en başta özet geçelim. Bizim derdimiz netlerimizi dört yüz puan üzerine çıkarmaktı arkadaşlar. yirmi günde bunu yapmaya çalışıyorduk. Hemen özet geçelim. Şu an elimizde yirmi beş net günümüz var. Bu yirmi beş net günün beş gününde kendini buna hazırla, yoğunlaş, odakla. Bütün videolarımı izlemeye çalışabilirsen çok memnun olurum. Ama sen illa benden gitmeyebilirsin. Başka yerlerden kendini temelini hazırla. Peki bu temelden sonra bizim ne yapmamız gerekiyor? Bizim bir taktiğimiz var arkadaşlar. Bu taktik yirmi Türkçe, yirmi matematik, yirmi fen vardı. Bunların istediğinden olabilir bak. Bunların toplam en az kırk iki neti hedefini al. Bunu yaptıktan sonra şu din kültürü, inkılap ve İngilizceden de on sekiz net hedefini al. Bakın altı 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 yapsanız on sekiz, yani yedi doğru üç yanlış. Hepsinden yapsanız on sekiz net yapıyor. Tamam, İngilizcem hiç yok benim. E çalışacağız zaten. Benim videoyu izle. İngilizceden en az beş net yapacağını düşünüyorum ben. En az hiç çalışmadan beş net. Önemli değil. Peki çalışmadın. O zaman din kültürü ve inkılabı dokuz dokuz yap. Yani dokuz doğru sıfır yanlış yaparsan on sekiz net. Ben onu karışmam. Türkçe, matematik, fen bilim. İster Türkçeyi yirmi yirmi yap. Matematikle Türkçeyi. Feni hiç yapma. İster Türkçeden işte ne diyelim on beş otuz kırk üç yap falan şeklinde arkadaşlar bunu kırk iki net ve on sekiz net olarak bir ayarlamış olacağız. Birincisi buydu. Peki matematik, Türkçe, fen bilimleri, din kültürü, inkılap, İngilizce. Bunu söylemiştik. Peki bunu nasıl yapacağız? Biz bunu domates tekniğiyle yapacağız. Pomodoro tekniğiyle yapacağız. Peki Pomodoro tekniği ne demek? yirmi beş dakika hiç başka şeyle ilgilenmek yok arkadaşlar. Sadece o konuyu çalışacağız. beş dakika mola vereceğiz. beş dakika moladan sonra yirmi beş dakika tekrar çalışacağız. beş dakika mola vereceğiz. yirmi beş dakika tekrar çalışacağız. üç tane Pomodoro yaptıktan sonra uzun molaya geçeceğiz. Peki ben üç yapmayacağım, dört yapacağım. O zaman dört tane, yani beş dakika moladan sonra dördüncü Pomodoro'muzu tamamladıktan sonra uzun bir mola. Bu uzun mola otuz dakika, kırk beş dakika, bir saat olabilir. Tabii ben kendime göre ayarlıyorum. Sen bunu istersen kendine göre istediğin dakikalar aralığına sıkıştırabilirsin.
Ben şimdi ne yapıyorum? Sabah yedide hazırız dedik. Okula gittik dedik. Saat on beşe kadar, hadi bilemedim on altıya kadar okuldayız dedik. Birinci aşama, okuldan geldiğim gibi ben ne yapacağım? Bir ayda L G S videosunu izle. Dünkü videoyu izle. Çünkü bugünkü video henüz paylaşılmış olmayacağı için dünkü videoyu izleyeceğiz. on altı otuza kadar izlemiş olacağımız için birinci Pomodoro'ya başlayacağız. Ya üç Pomodoro'luk ya dört Pomodoro'luk bir açımız olacak. İster matematik çalış, ister fen çalış. Bu Pomodoro bittikten sonra ikinci Pomodoro'ya başlayacağız. Saat yedide başlayacağız. İster matematik, ister fen, ister üç x, ister dört x. Yani bu Pomodoro'ların kaç tane olacağını kendin, bence dört x en güzeldir ama o zamanki saat süren senin nasılsa, durumun nasılsa ona göre esnetebiliriz. O manada ben üç veya dört yarımşar saatlik bir Pomodoro yapılabilir. Peki yirmi bire kadar bunları yaptım. yirmi birden sonra ne yapacağım? otuz tane paragraf sorusu çözeceğim. Bu. Peki yirmi ikide ne yapacağım? Ya da yirmi iki otuz en geç, kesin kesin kesinlikle en geç. Ama yirmi ikide kesinlikle yatıyoruz. Ne yapacağım? Yatacağım arkadaşlar. yirmi ikide yatacağım. Peki yirmi ikide yattım. yirmi dört iki saat etti. Sabah dört olursa altı saat etti. beş olursa yedi saat etti. Bir insana yedi saat yeter arkadaşlar. O halde ben sabah eğer beşte kalkabilirsem, bak sen eğer beşte kalkabilirsen kendini şu bir yirmi günlük bir sıkabilirsin arkadaşlar. Sabah git en zorlandığın konulara, derslere, İngilizce mi çok kötü? İşte fen bilgisi mi çok zorlanıyorsun? Matematik mi çok zorlanıyorsun? Git sabah kendin oraya bir vakit sıkıştır. Sana bir taktik olarak sabah ona çalış. Ondan sonra okuluna hazırlan, yemeğini ye. Namazını zaten kılmış olacaksın. Veya namaz daha sonra, yani önce kılmış oluyorsan bilmiyorum artık onu. Okuluna git ve okuldan sonra bu pomodoroları hallet. Peki yemeğimi nasıl halledeceğim? Sabah kahvaltısı zaten okuldan önce. E, öğle yemeği zaten eve geliyorsun veya okulda belki yemek yiyorsun. E, peki akşam yemeği? Akşam yemeği Pomodoro'dan önce veyahut, çünkü okuldan üçte geliyorduk. Pomodoromuz dört buçukta başlıyor demiştik. Veyahut arkadaşlar, peki ben okuldan dörtte geldim. Pomodoro da dört buçukta başladığı için ne yapacağım? Birinci Pomodoro yaparsın. O molada yemeğini yersin. İkinci Pomodoro yaparsın. O molada da namazını kılarsın gibisinden böyle kendini ayarlayabilirsin. Peki namazımı nasıl yapacağım? Aynı şekilde böyle yapacağız. Türkçemizi nasıl halledeceğiz? Türkçemizi yatmadan önce yirmi birden sonra otuz soru paragraf çözmüştük. Matematik ve fen bilgisi ise ya birinci ya ikinci Pomodoro'yu matematik ve fene ayıracağız. Peki matematik ve fene Pomodoro'yu nasıl ayıracağız? Bir de onu söyleyeyim. Birinci ikilik kısımda, yani dört Pomodoro'yu dikkate alırsak ilk iki kısımda konu çalışırsın. Son iki kısımda soru çözersin. Eğer üç Pomodoro'lu ele alırsak ilk ikisinde yine konu çalışırsın. Son birinde soru çözersin. Tabii, tabii sen bunu kendi hızına göre ilk birinde konu çalışıp son ikisinde soru da çözebilirsin. Çok uzattım, çok uzattım, çok uzattım. Ee, benim bir ayda L G S'yi izleyerekten kendi konularında buna göre odaklayabilirsin. Allah'a emanet ol. Allah yardımcın olsun. Hepimizin yardımcımız olsun. Görüşmek üzere.